Merhum Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an-ı Kerim mealinden. İnşirah Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. İnşirah, açılmak, genişlemek, sevinmek manalarına gelir. Duha suresinden sonra Mekke'de inmiştir, 8 ayettir. Bu sürede Peygamberimizin çocukluğunda risalete hazırlamak üzere kalbinin açılıp arıtılmasından söz edilmektedir. Ayrıca onun getirdiği dindeki kolaylıklara dikkat çekilerek Allah'a şükretmeye teşvik edilmektedir. 1. ayet. Biz senin için göğsünü açmadık mı? Senden yükünü indirmedik mi? O senin sırtını ezen yükü. Senin şanını yüceltmedik mi? Demek ki zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet, zorlukla beraber bir kolaylık vardır. O halde boş kaldın mı yine kalk, başka bir iş ve ibadetle yorul. Ancak Rabbine yönel. Azim olan Allah doğru söyledi.